Gündemde böyle bir olay var ve illaki görmüşsünüzdür. Çünkü Twitter ve Instagram bununla çalkalanıyor. Ve olay sadece bu <laughs> gördüğünüz etiket. Evet, bu alamıyor musun Erdoğan sayesinde yazan etiket. Bilmiyorsanız hemen kısaca bahsedeyim. Bu etiketler aslında birisi tarafından oluşturulan ve başkasının oyunu etkilemeyecek, etkileyebilecek bir potansiyeli olmayan eleştiri araçları diyebilirim en resmi. Hatta ve hatta bunu Bay Kemal bunları ucuzlatacak tarzında çeşitleri de türedi. Hala bilmeyip bu ne diye soruyorsan da bunlar Mahir Akkoyun tarafından tasarlanan etiketler ve bu etiketler genelde market ürünlerinin üzerine ya da satılacak olan kıyafetlerin üzerine yapıştırılıp satın alan insanların okumasına yol açıyor. Fakat Mahir Akkoyun tüm bu davranışı yüzünden dün gözaltına alındı ve bunu Twitter üzerinden açıkladı. Bunu haklı bulan da oldu, doğru bulan da, yanlış bulan da. Peki ben nasıl buluyorum? Öncelikle gözaltına alınması tamamen deli saçması. Neden diye soracak olursan da Mahir'in gözaltına alınma sebebi <laughs> Cumhurbaşkanlığına hakaret. Biraz güldüm, kusura bakmayın. Sinirim bozuluyor çünkü artık şu iki kelimeyi görünce. Ama ortada bir hakaret yok. Ondan dolayı bu konudan gözaltına alınması dünya saçması. Diğer yandan Mahir'in yaptığı şey pek de doğru değil. Çünkü bu etiket olayına totalde baktığınızda çok yanlış bir hareket içeriyor. Ki market sahiplerinin izni olmadan o stickerları yapıştırması. Hatta buna geleceğim, en basitinden, bakın en basitinden hard AKP'li birini düşünün ve kolanın üzerinde <laughs> Kemal Kılıçdaroğlu'nun fotoğrafı. Size bir şey diyeyim mi? Almaz. Ve ölse almaz ya. Ve bundan dolayı da satışlar düşecektir az da olsa, ama az da olsa bile ailesinde dükkan işleten vardır. Ne kadar önemli olduğunu bilir. Satışları etkileyebilir böylece. İkinci olarak da insanlar bu stickerları mı çıkarmaya çalışacak? Yani bir de o stickerları biliyorsunuz arkadaşlar. Çekerseniz kağıdı kalır, tırnağınla kazırsın falan. İğrenç, nefret ederim. Ben bunu mu çıkaracağım kardeşim? Yapıştırma yani, ne gerek var? Oyunu veren verir zaten. Ama yargılanma sebebi asıl komik olan şey. Yargılanma sebebi bu saydığım şeyler olmalı ve gözaltına alınmasının sebebi Cumhurbaşkanlığına hakaretten olmamalı. Olması zaten çok büyük bir trajikomik olay. Bu bir hırsızın cinayetten yargılanmasıyla aynı şeye çıkıyor ama düşünüyorum da Sayın Cumhurbaşkanımız acaba ne zaman eleştiri kabul etmeye başlayacak? Çünkü bu gidişle ülkenin yarısının sicili Cumhurbaşkanlığına hakaretten kabaracak. Yani bu olayı size şöyle örnek verebilirim. Twitter'da feminizmi savunan bir insanı terörist denese aslında aynı kafaya geliyor. O kadar alakasız şeyler. Yapılan hareket doğru değil ama cezası da bu değil. Bence maksimum cezası cüzi bir para olurdu ama Türkiye ve hukuk. Başka bir şey diyemeyeceğim. Görüşmek üzere dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bugünkü video bu kadardı.